Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fall Guys videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle ederim, bomba gibi yepyeni bir Fall Guys videosuyla sizlerleyim. Bugün arkadaşlar çok iddialıyım, yalnız başımayım, çok konsantre olacağım. Bugün bu oyunda ilk defa finali göreceğiz. Finale görene kadar durmak yok. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın bakalım. Siz hiç final görebildiniz mi? Şampiyon olabildiniz mi? Win alabildiniz mi? Hepsini yorumlara yazın arkadaşlar. Boom dedik. O ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi benim yine astronot kıyafetim üzerinde. Bu şekilde oynayacağım. Haydi bakalım win için, final için başlıyoruz. Ve gençler ilk turumuz Hit Parade. Haydi bakalım. Hit Parade geliyoruz oğlum. Hit Parade geliyoruz. Gençler burayı geçersek çok iyi olacak bizim için. Bütün gücümle oynayacağım. Çok konsantreyim. Nerede başlıyorum? Bakalım. Aha. Haydi oğlum. Haydi astronot adam yardır. Evet gençler şuradan bir gideceğim. Düştük direkt, tamam. Hadi oğlum kalk. Güzel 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 ilerliyoruz. Şuradan da geçelim. Kalabalığın oradan girelim şuraya. Şuraya da girelim kalabalıkla birlikte. Şuraya da girelim. Güzel beyler, çevirin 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 çevirin. Şimdi burası açılır. Lan ya dışarıda kaldım ya. Büyük kalabalığın arkasında kaldık arkadaşlar ama yapacağız. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Tamam. Kenardan kenardan yardırıyoruz. Biraz sollu. Haydi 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 haydi. yirmi bir oldu, yirmi sekiz oldu, otuz dört, otuz sekiz. Ben geçtim, otuz dokuz numara olarak geçtim. otuz dokuz numara. otuz dokuz numara olarak geçtim. Ah arkadaşlar kalbim güm güm attı var ya, gittim gittim geldim gittim gittim geldim ama geçiyorum. Bu bir işaret olabilir. otuz dokuz kişi kaldık. Haydi hocam be. Haydi hocam, ilk defa final görmek istiyoruz be. Ve gençler sıradaki oyunumuz Roll Out. Oha, çok erken. Çok erken zor bir oyun geliyor. Bakalım burada kaç kişi kalacağız? Hadi be. Hadi be. on altı kişi elenecek diyor. Oy. Gençler resmen yarımız elenecek. Bakalım bizi neler bekliyor. Geliyor buradan. Şuraya geçelim. Şuraya da geçelim. Sakin. Şuraya da geçelim. Şimdi buraya geçelim. Çekilin lan. Şuraya geçtim. Tamam, biraz bekliyorum. Buraya da geçtim. beş kişi elendi bile. Güzel.
Maviye geçtik arkadaşlar. Sakiniz. Geçtim aradan. Turuncuya da geçtim. Turuncu bir sakin gidiyor. Tamam. Turuncu bir sakin gidiyor arkadaşlar. Turuncu bir sakin gidiyor. Şimdi mora geçelim. La bir bırakınsana oğlum beni. Evet. Sakiniz. Şuraya da geçelim. Şuradan da mora geçelim. on bir kişi elendi. beş kişi kaldı. Maviye geçelim. Tamam. Şimdi tekrar bir şöyle mora geçelim. Tamam. Çekilin lan. Şöyle bir maviye geçtim. Tekrar mora geçtim. on dört kişi elendi ve bitti. Ve bitti. on altı kişi eleniyor arkadaşlar. Yani çok iyi gidiyoruz. Haydi bakalım. Kaç kaldık? Dum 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 dum. yirmi üç kişi kaldık. on altı kişi elendi. otuz dokuz kişiydik. yirmi üç kişi kaldık. Diğerleri oyundan çıktığı için düşüşünü göremedik. Hadi bakalım. Bir, bir de, bir, bir de takım oyunu gelir, orayı da geçersek finaldeyiz. Oo, uzun süre sonra ilk defa. Gençler burası zor. Son saniye hangi meyve varsa o ekranda çıkacak ve oraya gitmemiz lazım. Tamamdır. Şimdi ben direkt bir orta tarafa gideceğim. Şurada bir bekleyelim gençler. on saniye var. Elma. dokuz saniye var. yedi, altı, beş. Elma var yine, kiraz. Elmalar burada. Kiraz var. Kiraz, elma. Elma. Burada vardı. Çekilin lan. Çekilin. Evet arkadaşlar burada elma vardı. Çekilin lan, ne itiyorsunuz? Mallara bak, bir de itiyorlar ya. Evet arkadaşlar üzüm, karpuz. Üzüm veya karpuz mu? Portakal. Üzüm, karpuz, portakal. Balık. Ne geliyor? Üzüm, karpuz. Portakal nerede vardı? Oo! Kaldım ben. İtmeyin, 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 itmeyin. Beyler itmeyin la. Tamam arkadaşlar bekliyoruz. Karpuz, portakal, üzüm. Var ya hepsine bakmanız lazım be. iki. Portakal, üzüm, karpuz. Tamam, portakal, üzüm, karpuz. Portakal, üzüm, karpuz. Evet geçtim. Düşenler oldu. Kaç kişi kalacağız ya? Yes be yes. Burayı da geçtim. Gençler büyük finale doğru gidiyoruz. İlk defa final görebilecek miyim? Hadi hocam. Kaç kişi kaldık? on beş, on dört. Ya abi. Final olabilir ama arkadaşlar on dört kişilik finaller de oluyor.
Haydi final olsun be. Haydi final olsun. Haydi final olsun. Oha, futbol oynuyoruz. Arkadaşlar yarı final, ilk defa yıllar sonra ilk defa futbol oynuyoruz. Videoda ilk defa futbol oynuyoruz ve ben sarı takımlıyım. Lütfen mavi olayım ya. Sarı takımdayım, olamaz. Sarılar hep kaybeder. Bugün bunu değiştirmeye çalışacağız. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Vurun beyler, vurun. Hop. Güm. Tamam. Güm. Hadi vurun topa. Atalım golümüzü. Ve gol geliyor. bir bir oldu ama. Maviler de atmış. Tamam, diğer top gelsin. İkisini de bizim oraya vurdular. Evet. Klasik sarılar. Hadi beyler, hadi beyler. Daha iki dakika var, hadi. Şu topu götürelim. Çok güzel vurdum. Maviler de güzel vurdu. üç bir olmasın. üç bir olmasın ya. Abi bu sarılar niye böyle kötü ya? Ah, o da gitti. Gençler finale gidecektik. dört bir oldu. Sarı takıma verdi beni. Şaka gibi ya. Vallahi billahi var ya. Elimde olmayan sebeplerden final göremedim. Evet, maviler oynuyor aga. Bizim sarılara bak. Salak gibiler. beş bir oldu arkadaşlar. Yok abi, adamlar oynuyor. Sarılara düşerseniz noobsunuz. altı bir oldu. Çık ya, oynamak istemiyorum. Ve gençler kapı kırmacayla başlıyoruz. Haydi bakalım. Kalabalığız. Haydi hocam be. Ve kapı kırmaca çok zor arkadaşlar. İlk turda gelmesi çok kötü çünkü çok kalabalığız. Bakalım şansımıza kapılar kırılacak mı? Haydi oğlum. Hep de bir en arkadayız ha. Hep de bir en arkadayız. Haydi beyler, kırın kapıları. Tamam. Oha, neredeyse hepsi kırıldı la. Tamam, şura kırıldı. Geçtik. Hadi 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 hadi. Abi niye çok az kırıldı böyle? Tamam, şuraya da geçelim. Bak yine herkes tek kapı kırmaya başladı ya.
Şurayı da geçtik. Son kapıya doğru geliyoruz. Burada kendimi acayip öne atacağım. Şöyle bir atalım bakalım kendimizi öne doğru. Herhalde geçeriz arkadaşlar. yirmi oldu. otuz oldu. Biz de otuz altı otuz iki falan geçtik. Hadi bakayım. İlk turu bitiriyoruz. Orada yine çok tek kapıya kaldık. Herkes aynı kapıya koştu. kırk beş kişiydik. otuz sekiz kişi kaldık. Haydi bakalım. Hocam sevdiğimiz güzel bir oyun ver be. Ve gençler sıradaki oyunumuz bulmaca. Olamaz be. Bu gençler bu biraz şans, biraz da zor. En son ekranda çıkan meyveleri yerden hatırlayıp üzerinde durmanız lazım. İşte bazen kalabalığa uyuyoruz, bazen şey yapıyoruz bakalım ama çok kalabalığız be. Ben şurada bir bekleyeceğim. İttirmesinler. Tamam. Portakal var. Yine portakal. altı, beş. Şimdi bakalım. Portakal, domates. Domates orada, portakal orada. Domates burada vardı. Domates burada vardı. Yes. Güzel. Elenler elendi. Çok iyi hatırladık orada. Şimdi yine portakal, karpuz. Portakal, karpuz, kiraz. En son önemli. Şimdi önemli. Tamam. Porta, karpuz. Portakal, kiraz. Bende vardı portakal. Burada vardı arkadaşlar. İtmeyin lan beni. Yes. Çok kişi elendi. Bitir hocam artık. Bir daha mı ya? Arkadaşlar bakacağız yine son saniyelere doğru. Şurada bekleyeyim. Portakal, kiraz, karpuz. Kiraz, üzüm, domates. Kiraz, üzüm, domates. Üzüm burada vardı. Çekilin lan. Beni itemezsiniz. Tamam. Ben tam ortadayım gençler. Bitir hocam artık ya. Yes, bitti. Geçtik burayı da. İşte bu. Gençler burayı da geçtik. Burayı bir iyi oynuyorum ya. Zeka oyununda çok hoşuma gidiyor. Kaç kişi kaldık? yirmi. Zaten arkadaşlar düşenler hep çıkmış oyundan. Bir bu çıkmamış. yirmi yedi kişi kaldık. Bir takım oyunu sonra büyük bir ihtimal final olabilir. Hadi oğlum be. Daha yeni futbolda hakkımız yendi. Bu sefer yenmesin be. Ve slime climb deme. Yumurta kapmaca. Allah'ım lütfen sarı takımda olmayayım. Lütfen. Lütfen yalvarıyorum sarı takımda olmayayım. Lütfen sarı takımda olmayayım. Lütfen sarı takımda olmayayım. Aa, mavi takımım. Hadi beyler be. Hadi aslanlarım. Hop. Tamam aldım, çıkıyorum. Haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler, haydi beyler.
Sokun şunları. Tamam, güzel. Arkadaşlar aldık. Direkt sarılara saldırıyorum ben. Sarılardan aldım. Çıkarttım ve götürüyorum eve. Tamamdır. Bunu da aldık. Oğlum sarılara saldırsın herkes ya. Çok güzel beyler, çok güzel. Götürün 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 götürün. Arkadaşlar şuradaki şuradaki altın yumurtayı alırsak hadi lütfen maviler toparlanın ya. Evet aldım. Çekil lan. Vay be, sarılara bak nasıl defans yapıyorlar. Arkadaşlar şunu aldık. Ya yine sonuncu bizim takım ya. Çekilin lan. Lan elimden kaçırdım. Arkadaşlar aldık getiriyoruz. Nasıl bu sefer sarılar birinci ya? Abi nasıl bu sefer sarılar birinci, inanamıyorum. Bizim dört tane kaldı. Bizimkiler yine saldı oyunu. Hadi çık lan çık. Bir tane kalmış arkadaşlar. Bizimkiler saldı. Şaka gibi ya. Oynamıyorum vallahi oynamıyorum, yeter. Gençler bir oyunda süper oynadım. Yarı finale kadar geldim. Futbolda beni sarı takıma verdi. Ee, sarı takımla yarı finalde futbolu kaybettim. Bu sefer de yine neredeyse yarı finale kalıyorduk. Mavi takıma verdi. Benim olduğum takım kaybetti. Hep benim olduğum takım mı kaybediyor? Ama arkadaşlar peşini bırakmayacağız. Bir win, bir final gelecek elinde sonunda. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.